Sayın seyirciler, günümüzde en önde gelen sağlık problemlerinin başında obezite ve fazla kilolar geliyor. Bu konuda uzmanlar sağlıklı yaşam ve beslenme modeli uygulamasıyla çok başarılı sonuçların alındığını kaydediyorlar.
Obeziteden ve fazla kilolardan uzak durmak için sağlıklı bir yaşamın gerekli olduğunu öncelikle vurgulayan Doktor Mustafa Töken, kendilerine başvuranlardan kan alarak işe başladıklarını söyledi.
Bize başvuran danışanlarımıza öncelikle 36 parametre kan alıyoruz. Bunlar değerlendirildikten sonra eğer gerekirse daha başka tahliller istiyoruz. Bunun sonucunda kişiye özel kendi parmak izi gibi bir beslenme planı oluşturuyoruz. Bununla birlikte zayıflama ve kilo üzerine etkili olan diğer parametreler de göz önünde bulundurarak kişiye özgü bir yaşam modeli edindirmeye çalışıyoruz. Bize başvuran danışanlarımızda bir beslenme modeli olduğu için hemen hemen her şey yeniliyor. Herhangi bir şeker dışında kısıtlamaya gidilmiyor. Yağ serbest, tuz serbest, salça serbest, baharatlar serbest, her protein, sebze, meyve vesaire bizim beslenme programlarında veriliyor kişilere. Ve kişiler sıkılmadan, lezzetten vazgeçmeden hem sağlıklı besleniyor hem de kilolarını, fazla kilolarını rahatlıkla verebiliyorlar. Bizim programlar özellikle 7 yaşından sonra hemen hemen herkese uygulanabiliyor. Bunu biz ilk tahlilleri ele aldıktan sonra ilk görüşmede değerlendirip uygunsa alıyoruz. Obezite tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de ciddi bir sağlık sorunu olarak karşımıza çıkmaktadır. Obezitenin neden olduğu hastalıklar işte diyabet, kolesterol ve kan yağları yüksekliği, hipertansiyon, kalp ve damar hastalıkları, gut hastalıkları, gut hastalığı veya Hashimoto hipotiroidi gibi ciddi hastalıklar olarak karşımıza çıkmakta. Kişinin beslenmesini düzenlediğimizde, doğru beslendiğinde bu hastalıklarda ciddi şekilde bir düzelme sağlıyoruz. Aynı zamanda obezitenin neden olduğu işte kronik yorgunluk, uyku problemleri, psikolojik sorunlar, depresyon gibi ve daha birçok konuda ciddi bir gerilemeye neden oluyoruz ve düzelme sağlıyoruz.
Yapılan uygulamayla sağlıklı bir şekilde kilo verenler bir mucize olarak nitelendirdikleri bu modelle ilgili olarak nasıl kilo verdiklerini şöyle anlattılar.
Kan tahlillerim alındı. Daha sonra Almanya'ya gönderildi. Orada 36 parametre kan tahlillerime bakıldı.
Ona bakılaraktan program hazırlandı. Daha sonra kanım değerlerime göre besin tabloları geldi bana. Besin tablosuna görerekten de ne yiyip ne yemeyeceğimi öğrendim. Hani onlar hiçbir şekilde yasak olmuyor. Zamanla zaten alışıyorsun. Bünye alışıyor yani. 8 ayda toplam aslında 38 kilo verdim ben. Ve sağlıklı bir şekilde verdim. Hani her ay kontrollerim yapılıyor, düzenli bakılıyor ve hiçbir hastalığa da yakalanmadan verdim. Hani öyle tansiyon düşüklüğüydü, işte şeker gibi rahatsızlıklar, hani onlar falan hiçbir şey olmadı.
40 kilo verdim.
Peki nasıl her şeyi yiyebiliyor musunuz?
Yiyoruz. Yiyerek zayıflıyoruz. Mucize gibi bir şey. Ölürüm diye düşünüyordum, bu kilo devamlı gidiyordu.
Evet.
Burasını duydum, geldim işte. Şimdi yani hayata olumlu bakıyorum. Önceden bakamıyordum yani. Çoktu kilom. 141 kilodum. 100'e düştüm şimdi.
32 yaşındayım. 11 aydan beri sağlıklı zayıflama programını uyguluyorum. Bu sayede 55 kilo verdim. Şu anda yolunda devam ediyor. Daha bir 20-30 kilo daha vereceğim var. Onun için çalışmalara devam ediyoruz. Bu programı uygularken kesinlikle aç kalmıyorsunuz. Tamamen beslenme tarzınızı değiştiriyorsunuz. 3 öğün şeklinde besleniliyor. Her besini sağlıklı bir şekilde yiyebiliyoruz. Ne yağdan kısıyoruz ne lezzetten ödün veriyoruz.